Merhaba.
Merhaba.
Şu yazıyı bir okuyuver. Ben pek tatmin olmadım. Tekrar yazabilirim.
Hangi konuyu işledi?
Flört.
Yazın flörtten yana öyle mi?
Gerçeği ve doğrusu da bu değil mi?
Flörtü savunman beni cesaretlendirdi. Hafta sonunu beraber geçirelim mi?
Henüz bir program yapmadım. Sen önce şu yazıları oku. Tekrar yazmam gerekebilir.
Akşama maçımız var. Şu reklamcılarla. Sonra da diskoya gideriz. Gelir misin?
Bilmem, belki.
Al bakalım.
Sağ ol.
Şşt, gel. Gel lan. Gel be. Hiç sormuyorsun.
Neyi?
Akşamki sarışını.
Gamze ne oldu peki? Hani lan onu seviyordun?
Boş versene. Aşk var mı?
Buradayım, buradayım. Ver bana.
Hadi oğlum. Hadi ver oğlum. Hadi. Buradayım. Soldan, soldan. Çok güzel. Hadi. Hadi Emrah. Buradayım. Hadi, hadi. Hadi oğlum. Hadi bana, bana.
Şu ayağında top olan ne kadar düzgün fizikli değil mi? Gerçekten öyle. Çok yakışıklı, etkili. Kemal duymasın başkasını beğendiğini. Duysana Ezel, ilişkimiz yok ki. Asılıyor ama.
Hadi. Çok güzel. Hadi. Uzat bana, uzat bana. Hadi taçı atsana, taçı atsana. Ne biçim taç atışı bu be? Aa. Hadi Emrah koşsana oğlum. Hadi. Çok güzel. Devam, devam buradayım. Hadi oğlum gör beni hadi. Harika.
Nasıl ama be? <laughs> İşte böyle yaparlar adamı. Ya.
<laughs> Sen çok iyiydin Kemal. Boş ver.
Yenildik ama. Ben yenilgiyi hiç hazmedemem biliyor musun?
Bilmiyordum.
Şimdi öğrendin işte.
Amma da ukala herif bu be. Hava atıyor sana.
Pasları alamıyorsan ne yapayım? Ne oluyor ya? Hadi gidiyoruz oğlum yürü.
Hay Allah, uyandırdım mı seni?
Yo. Böyle habersiz gitmek var mı?
Ay gitmem gerek. Sen uyumana bak he.
Benim de kalkma saatimdi zaten. Beraber kahvaltı yapalım mı?
Çok geç kalırım.
Bekle o zaman. Giyinip götüreyim seni.
Yo yo yo, hiç gereği yok. Allah'a ısmarladık.
Bir dakika. Seni arayabilir miyim?
Tabii. Ben de seni ararım. Günaydın.
Aşk olsun. Seni merak edeceğimi biliyordum.
Bitti mi?
Bitti, anlat.
Onunla birlikteydim.
Düzgün fizikliyle mi?
<laughs> Evet. Çok iyi biri. Sevimli, tatlı.
Hadi oradan, daha yeni tanıştın.
511 89 50. 511 89 50. Alo? 511 89 50 değil mi?
Evet. Emrah sen misin?
Tanıdığına sevindim.
İnan ben de seni arıyordum. Numaraları çevirirken karşıma sen çıktın. Ne ilginç.
Bu bir işaret. Yani aynı anda birbirimizi aramamız. Öyle değil mi Aysun? Ben seni düşünürken sen de beni düşünüyormuşsun demek. Hoşuma gitti.
Benim de hoşuma gitti.
Seni görmek istiyorum. Buluşalım mı? Ben Papirüs'e takılıyorum. Saat 6 iyi mi?
Aa, aynı saatte arkadaşımla buluşacaktık. Neyse birlikte geliriz.
Benim de arkadaşım yanımda zaten.
Neyse yazımı beğendiğinize memnun oldum. Görüşürüz.
Uzun bir öğle yemeğine ne dersin?
Hiç iştahım yok. Hem geceki halin neydi öyle?
Özür dilerim. Bu gece vaktim var. Seni diskoya götürebilirim.
Ama benim vaktim yok.
Ha, unutmadan yazını baskıya verdim. Eksiksiz ve çok iyiydi.
Size
Görüşürüz canım.
Hı? Bu kadın klinik vaka ya.
Hey kendine gel. O benim en iyi arkadaşım. Laf söyletmem.
özür dileyip hemen toz olursan sevinirim Nalçın. Hadi.
Merhaba.
Oo, maşallah hanımefendi. Tam vaktinde geldin. Neredeyse gazetelere kayıp ilanı verecektim.
<laughs> Nerede olduğumu